Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Tahsinson. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar 24 seviye olan kademe olan Crow'u 25 yapıyoruz arkadaşlar. Yani inşallah yaparız diyoruz. Hemen şöyle bir galibiyet almak için savaşıyoruz diyoruz ve haydi bakalım. Şimdi arkadaşlar 25 rütbe yapmak için öncelikle bazı karakterlerimizin ne olduğunu iyi bilmeniz gerekiyor. Bak mesela Surge'den uzak durmanız gerekiyor. Surge geldiği zaman onu uzaklaştırmaya çalışın. Surge şu anda mesela Leon'dan yine uzakta durmaya çalışın. Eğer Crow'la bak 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 bak. Burada. Arada sırada kontrol ederek yavaş yavaş. Tamam. Geldim. Bak. Surge sıkıntı bizi alabilir. Bak burada Cordelius diyordum ya. Bak bak bak. Surge şuradadır. Bir bakalım. Kontrol ede ede. Çünkü Surge'un buraya saklandığını biliyoruz. Surge burada darlayacağız onu arkadaşlar. Onun menzili yetmiyor buraya kadar. Tık. Bir tane daha. Bizim ultimizi en azından kastırabilelim. Şimdi buraya almayacağız. Bura bizim bölge. Allah. Kedicik geldi. Ya Allah aşkına kedicik. Uzak dur benden. Kedicikten uzak duracağız arkadaşlar. Hiç görünmeyeceğiz. Olabildiğince saklanacağız. Şimdi onun menzili uzun olduğundan dolayı şu kısımlarda falan durmayacağız. Durarsak naneyi yeriz. 5 4 olduğu zaman artımızı alıyoruz. Hem de galibiyet serimiz devam etmiş olacak. 4 güzel. Hadi 3'e düş. 3'e düş. O 3'e düştü 2. Aha Surge. Surge'ı alacağız, Surge'ü. Gel kardeşim Surge. Hemen biz de aradan da alabilir miyiz dedik ama ulti tam dolmuştu. Bu arada arkadaşlar 750 olduk mu? Olmaz mıyız ya arkadaşlar? Gerçekten de hani bu aralar bayağı karakteri 750-800 kupalar çıkarttım, sizlere de göstereyim. Aa Ender hadi. Gizemli 750 olmamızın şerefine arkadaşlar. Crow 750 kupa yaptım ve gizemlimizi açtım. Ya bu ne ya? Bu ne arkadaşlar? 39 kupa kasmışız. Şu şeyleri göstereyim size. En çok kupaya gelelim şuradan.
En çok kupa nerede? Evet. Arkadaşlar Bull'u 800 kupa yaptım. Yine Draco'yu 800 kupa yaptım. Biliyorsunuz ki belki Doug'ı 800 kupa yaptım.
I'll fix this situation.
777 Jackie'yi belki arttırabiliriz duruma göre. 750 yaptım yine Crow'u da. Zaten bu videoda yaptık.
Feline good.
Kit'i yaptım, yakınlarda yaptım zaten. Edgar daha öncesinde yapmıştık zaten.
Lol.
Belki Shelly'yi yapabilirim. Bakalım duruma göre. Griff'i yapabiliriz.
Only the best deals.
Griff bu haritada güzel gider. Belki yine tekrardan 700-750 kupaya boyu çıkartabiliriz arkadaşlar. Videoyu izlediyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kulübümüz burası. 27.000 kupadan fazla kupanız varsa hemen katılın. Mega Kumbara etkinliği başlayacak. Biliyorsunuz ki dur hatta bakalım şöyle bir. Son 4 gün kaldı. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.